Bak buradaymış, bak görüyor musun? Ve biz kazandık. Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza.
Evet.
Brawl Stars oyunuyla karşınızdayız. Bugün hesaplaşma vakti.
Evet.
Hadi bakalım hesaplaşalım.
Baba.
Her savaşçı kendi başına. Oo. Hop birisini aldık. Bak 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 peşimden geliyor, görüyor musun? Bak bak bak. Beni öldürmeye çalışıyor.
Ama oyun siyah ya biz.
Bak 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 bak. Eyvah eyvah eyvah.
Bizden siyah.
Beşinci sırada tamamladık. Bayağı kişiyi aldık ya, ondan öyle. Tekrar oynayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bu sefer birinci olmamız lazım. Tamam mı?
O bir dört kişi var.
Son saniyede. Hadi bakalım başlayalım. Oh, öldürün öldürün birbirinizi. Sırada ben geliyorum, ben geliyorum. Üç kişi kaldık. Üç kişi kaldık. Doldur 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 canımızı. Oo, bunları öldürdükçe canımız da artıyor demek ki bizim.
Sana da
Eyvah, meteor yağıyor, meteor.
ne?
Hadi bakalım bunları ne yapalım biliyor musun Barlas?
Bak.
Kutu kutu pense yapalım.
Evet.
Arkamdan biri var. Yok. Neredesiniz? Kutu kutu pense. Çıkın dışarıya. Aha burada biri mi var? İki kişi kaldılar. Eyvah. Benim saldırmam lazım. Aha buradaymış.
Oo.
Vallahi biz aldık. Bak bir numarayız. <laughs> Çak. Aferin be bize. Oynayalım baba bir numara. Ama böyle olur mu ya? Daha girdiğimiz gibi öldük. Tekrar oynayalım. Bak şimdi, bak şimdi bu sefer başlıyoruz artık. Hemen ölmeyelim ya.
Şimdi he.
Yine olmadı. Yine olmadı. Oo, baksana rütbemiz arttı. on ikinci rütbeye çıktık Barlas. Evet.
Demek
Güçlendi mi acaba şimdi? Hadi bakalım. Neler yapacağız neler.
sen yine öldün.
Maalesef kutu kutu pense olduk.
Evet, biz kutu perde olduk. Çok ayıp baba.
Buraya gel, buraya, buraya. Kaçma, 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 kaçma. Buraya gel.
Tık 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 tık.
Kaçma, buraya gel. Abiniz geldi, abiniz. Son bir kişi kaldı Barlas.
Baba sen sakla tamam.
Ben saklanıyorum.
Hmm.
Nerede o?
Ah, buradan sakla.
Hmm, meteorlar düşüyordu üstümüze. Ama biz savaşıyorduk. Eyvah, buradaymış bak, görüyor musun? Ve biz kazandık. Ve biz kazandık.
Evet. Oo!
Bir numarayız.
Evet.
Oynayalım baba, bir numara.
Baba, baba. Bir şunu.
Oo, bir şey daha çıktı. Bakalım ona da hemen.
Paya. Paya. İşte paya. Bize, bize paya dedi.
Oo, Barley'e güç geldi bir de. Oo, kolda da güç geldi. Aldıklarımız. Evet, gene güzel ya. Güzel bir oldu değil mi?
Evet.
Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.